Evet arkadaşlar, Minecraft videosu, Minecraft video bölümleri bu T N T'lerle başladı. Yaklaşık bin adet falan T N T vardır burada. Böylece, böylelikle şey başladı. Ee, dünyanızın save dosyasını bana gönderin ve videonuzu yayınlayayım. Ee, Gameplay'den ben Samet Küçük Yılmaz. Sağlıcakla kalın. Bu video ile sadece bu video Minecraft başlama videosudur. Ondan Bundan böylece Minecraft videoları bu video sayesinde başladı. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.